Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve tefvidan ve marifeten ve muhabbeten ve aşkan ve iştiyakan ila likaik ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasen ve vefaen ve hafızeten ve zakira. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, hepiniz dördüncü buluşmamıza hoş geldiniz. Bu buluşmada disiplin ve Ramazan'a dair bir makale okuyacağız. İkindi Yağmurları Kırık Testi 5'te. Şimdi ekranımı paylaşıyorum ve makaleyi birlikte okuyoruz. Evet. Disiplin insanı ve Ramazan'ın mirası başlığındayız. Muhterem hocamıza yöneltilen bir soru görüyoruz burada. Sorumuz şöyle. Birer disiplin insanı haline gelebilmemiz için Ramazan ayının ne gibi katkıları olabilir? Ramazan-ı Şerif bizde ne türlü alışkanlıklar hasıl etmelidir? Çok güzel bir soru değil mi? Zaten Ramazan-ı Şerif'i heyecanla bekliyoruz. Üç aylar başladığında, üç aylarda böyle hatta geri sayım başlıyor bizim için Ramazan'a gelirken, ulaşırken ve sürekli Ramazan'da ne kadar güzel bir kıvam kazandığımızdan ya da kıvam kazanmak değil mi? Belki doğru olmayabilir ama Ramazan'da ne kadar güzel yaşayabildiğimizi gördüğümüzden dem diyoruz Ramazan sonrasında hayatımızda. Yani daha geçen mesela bir arkadaşımla konuşuyorduk. Ramazan-ı Şerif'te herkes toplu bir şekilde 20 rekat teravih kılıyor ve bunu hatimli kılıyor. Yani Ramazan'da işte yatsı vaktiyle birlikte bir saatini, 1,5 saatini teravih namazına adayabiliyor insanlar ve bunu her gün yapıyor bir ay boyunca. Diyoruz ki neden demiştik ki biz de arkadaşla konuşurken neden acaba bunu yani bütün bir yıl devam ettiremiyoruz? Yani bizdeki bu eksiklik neden kaynaklı olabilir diye. Ve sanırım bu disiplin meselesi bizler için bir manada cevap. Elbette tabii ki de Ramazan'da toplu yapılan ibadetlerde ibadeti yerine getirmek çok daha kolay oluyor. Ramazan'da daha kolay çünkü şeytanlar bağlanıyor, nefsimiz zaten oruçla dize gelmiş halde. Ve bizi zorlamaları bunların azalıyor. Bu etkilerini daha az görüyoruz üzerimizde. Özellikle de işte o Ramazan'ın orucuna biraz daha bedenimiz de aynı şekilde daha alıştığında Hiç böyle iftar etmeden de günümüzü geçirebileceğimiz bir hale ulaştığımızı görüyoruz ve açlığın marifetini görüyoruz biraz da, değil mi? Mevlana Hazretleri'nin sözüydü yanlış hatırlamıyorsam. Sen hep tokluğun marifetini gördün, bir de açlığın marifetini gör meselesi. Ve üzerimizde o açlığın marifetini görürken çok kendimizin hep o şekilde devam etmesini arzu ediyoruz. Yani Ramazan'da ulaştığımız belli bir yer var ve o yeri devam ettirmeye, onu sabit tutmaya, onu korumayı istiyoruz. Fakat buna ne kadar tabii gayret gösteriyoruz, bu ayrı soru. Bu soru da bir disiplin insanı haline gelmek ve Ramazan-ı Şerif'teki bu alışkanlıkları devam ettirmekle ilintili. Bakalım ne diyecek bize hocamız. Disiplin Frenkçe bir kelimedir. İntizamın temini için uyulması gereken emir ve yasaklar dengeli bir insan olmak için lazım gelen zihni, ahlaki, ruhi terbiye ve düzen ruhu manalarına gelmektedir. Evet, intizamın temini yani düzenin sağlanması için uyulması gereken emir ve yasaklar ve aynı zamanda zihni, ahlaki, ruhi terbiye ve düzen ruhu manalarına geliyormuş disiplin. Disiplin insanı ise belli kaide ve prensipler çerçevesinde yaşayan, tertip ve düzen hususunda hassas davranan insan demektir. Yani disiplin insanı olmak, belli prensiplerde, belli kurallar ve kaideler içerisinde yaşamayı ve düzenli olmayı ve bu konuda da hassas olmayı gerektiriyor. Yani o düzenin bozulmasında, o kuralların çiğnenmesi gibi şeylerin akla bile getirilmemesi gerektiğinin altı çiziliyor belki burada. Bir disiplin insanından bahsediyorsak özellikle. Aslında bir müminin hayatı her zaman çok ahenkli olmalıdır. O ne zaman ne yapması gerektiğini, nelerle meşgul olması ve hangi işlerle uğraşması lazım geldiğini önceden bilmeli ve ona göre davranmalıdır. Bunun bir diğer manası itibariyle herkesin bir programı muhakkak olmalı, değil mi? Yani ben bugün ne yapacağım? Bugünün uyanınca ne yapsam acaba diye karar verdiğim bir şey olamaz. Eğer bir disiplin insanından bahsediyorsak onun zamanı da, günleri de, dakikaları hatta tamamen programlıdır. Bazen özellikle lisede gençlerle, liseli gençlerle konuştuğumuzda bu böyle ya da üniversiteli gençler de aynı şekilde aynı dertten muzdaripler. Günlük program yapamıyorum diyorlar mesela. Hani böyle saatlik yaptığımda ona uymakta zorlanıyorum şeklinde. Ben de onlara şöyle tavsiyede bulunuyordum. Yani günlük saatlik program yapmanıza, yani şu saatte şunu yapacağım demenize gerek yok ama en azından elinizde yapılacakların listesi olursa ve onu hangi zaman dilimlerinde yapabileceğinizi zihnen tayin ederseniz, mesela işte ders çalışmayı geceye koymak yerine işte özellikle de Ramazan aylarında, Ramazan ayında, Ramazan günlerinde biraz daha böyle hani iftardan önceye ders çalışma koyarsanız Ya yavaş tam böyle bedeniniz yorgun, bitkin düşmeye başlarken ders çalışırsanız ondan verim alamazsınız. Demek ki ne yapacaksınız? Ramazan-ı Şerif'in günlerinde özellikle ders çalışırken mesela sahurdan sonraya koyulabilir. Gündüz vaktinde koyulabilir. Yani bedeninizin daha dinç olduğu, daha enerjik olduğu zamanlara koyabilirsiniz. Diyelim ki yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okumayı iftardan önceye koyabilirsiniz. O daha çok hani şu manada söylemeye çalışıyorum. Biraz daha böyle mukabeleler yapılıyor mesela. Orada daha çok zihni bir aktivite gerektirmiyor. Okumayı gerektiriyor ve takip etmeyi gerektiriyor gibi. Yani aslında yapılacak işler belli olduğu zaman onu günün içerisindeki farklı zaman dilimlerine en azından zihni bir şekilde bölebiliyoruz. Yani bunu bir programın işte şu saatler arasında şunu yapacağım diye net bir şekilde yazmadan da programlı yaşayabiliyoruz. Programlı yaşamak sadece saat saat ne yapacağımızı yazmak değil malumunuz. Ve aynı şekilde sadece bir günümüzü planlamak da değil, bir haftamızı, bir ayımızı, bir yılımızı, işte bir dönemimizi, bir yılımızı planlamak da bu şekilde. Yani hepimizin kendi hayatlarımıza dair hem manevi kariyer planımıza dair hem de maddi kariyer planımıza dair böyle programlı, disiplinli yaşaması gerekiyor ve bu tarz programları olması gerekiyor. Yine bununla alakalı çok uzatmadan kısaca bir örnek vereyim. Bir arkadaşım vardı, yine sanıyorum lise zamanlarındaydı. Lise zamanlarında o arkadaşım aslında çok da çalışkan biri değildi. Fakat bir yerde onun performansında ciddi bir artış oldu. Ve çok merak ettik. Yani hani sen bu kadar iyi almıyordun, puanların bu kadar iyi değildi. Nasıl böyle güzel, hani çok gözle görülür bir şekilde performansın artmaya başladı şeklinde. Bize şöyle demişti. Ben programlı yaşamaya başladım. Ama böyle sadece günlük ve haftalık değil. Benim artık aylık hedeflerim var, 6 aylık hedeflerim var ve yıllık hedeflerim var. Dedim ki bu böyle gitmez. Bir şekilde kendimi de ona teşvik edecek şekilde yıllık bir program çıkardım. Her günüm ne yapacağım belli. Yani yılın sonundaki hedefe ulaşabilmek için o büyük hedefe her gün ne yapacağım o hedef doğrultusunda belli demişti bana. Daha önce ben hiç 6 aylık, 1 yıllık programlar çıkarmamıştım o zamana kadar. Beni çok etkilemişti. Elbette insanın zihninde hedefleri olabiliyor. Mesela bir yıl içerisinde 54 kitap okuyacağım, 55 kitap okuyacağım gibi hedefleriniz olabiliyor. Fakat bunu realize edebilmek adına o hedefleri günlük hedeflere bölerek ve onları günlük muhakkak yapılacak şeklinde takip ederek böyle o yıllık hedeflere daha realist bir adımlarla ulaşmış oluyorsunuz. Ya da ulaşmak için en azından bir gayret ortaya koymuş oluyorsunuz. Evet, muhterem hocamız devam ediyor. Onun hangi işi önce yapacağını belirleme ve bir programa göre çalışma niyeti haricinde acaba şimdi ne yapsam şeklinde bir düşüncesi olmamalıdır. O hem Cenab-ı Hakk'a karşı kulluk vazifelerini, hem diğer insanlarla alakalı sorumluluklarını, hem de kendi şahsi işlerini ve bunlardan hangisini ne zaman yapacağını mutlaka önceden tayin etmeli, her haliyle bir düzen ve intizam örneği sergilemelidir.
Haddi zatında ibadetler iş tanzimi ve vakit taksimi için çok önemli birer köşe taşıdır. Ve inanan insan çoğu zaman işlerini o ibadet takvimine göre ayarlar. Öğle namazından sonra, akşam namazından önce diyerek gününü belli zaman, belli dilimlere ayırır ve hiçbir anını boş geçirmemeye çalışır. Burada aslında hocamız bize nasıl bir program çıkarmamız gerektiğine ya da nasıl bir program çıkarmamızı önerdiğine dair de bir ifade kullanıyor. Şuradan alırsak meseleyi, acaba şimdi ne yapsam şeklinde bir düşünce disiplin insanının düşüncesi olamaz. Çünkü onun hayatı planlı ve programlı ilerliyordur diyor hocamız bize. Ve bunun içerisine sadece mesela bakın az önce hep böyle ders çalışmaktan, diğer sorumluluklardan vesaire bahsettim. Fakat Hoca Efendi bütün meselelerimizi bunun programlı olması konusunda bize öneriyor. Ne diyor? Hem Cenab-ı Hakk'a karşı kulluk vazifelerimiz. Zaten kulluk vazifelerimizin mesela namazı ele alırsak 5 vakte ayrılmış. Her vaktin kendine özel bir namazı var ve onların belli vakitleri var bitirilmesi gereken. Değil mi? O ancak mesela öğle namazını ikindi vaktinde kılarsanız o zaman öğle namazını kılmamış olur, kazasını yapmış olursunuz. Ya da işte diğer namazları da düşünebilirsiniz. Her birinin kendisine ayrılan belli vakitleri var, belli programları var. Rabbimiz aslında bizden nasıl bir hayat istediğini de namazları farklı vakitlere bölerek bize bir manada talim ettiriyor. Ve diğer vazifelerimiz için de, diğer kulluk vazifelerimiz, namazın haricinde mesela zikirlerimiz, evrad-ı ezkarımız, hepimizin birer evrad-ı ezkarı olmalı muhakkak. Bu hocamızın da bize tavsiyesi ve zaten yolumuzun da en önemli temel taşlarından biri evrad-ı ezkar. Mesela bizler ne yapıyoruz, üniversiteli gençler ne yapıyorlar? Özellikle ışık evlerde her sabah her akşam tesbihat yapıyorlar orada. Bu aslında bir zikir, bir evrad-ı ezkar. Biz kendi şahsi hayatlarımızda da yine kendimizin belli hedefleri olmalı. Okumamız gereken belli bölümler, çekmemiz gereken zikirler, tesbihatlarımız. Bunlar, bu evrad-ı ezkarları ne zaman yapacağımız da belli olmalı aynı şekilde. Bu arada hakkınızı helal edin. Arife ile tanıştırayım sizi. Arifecik biraz hareketli bir kedi. O yüzden etrafa böyle zıplayıp atlayabiliyor. Evet. Makalemize dönersek şu da var. Hem diğer insanlarla alakalı sorumluluklarını hem de kendi şahsi işlerini ve bunlardan hangisini ne zaman yapacağını mutlaka önceden tayin etmeli. Bazen oluyor ya, ya bu kadar programlı bir hayat benim özgürlüğümü kısıtlıyor. Ben daha rahat yaşamak isteyen biriyim. Biraz daha böyle kendi istediğim gibi yaşayamam mı? Sürekli mi bir program içerisinde yaşamam gerekiyor? Yani şöyle işte tabiri caizse burada hani deniliyor ya böyle kendime zaman ayırmak, me time, işte kendimle böyle bir kahve içmeye çıkmak. Elbette olabilir. Ve bu da programın içine dahil olabilir. Bu program içerisinde olmasına engel değil ki. Yani kendi şahsi işlerini ve neyi ne zaman yapacağını da mutlaka önceden tayin etmeli.
Yani o kahve içmelerin ya da işte çok gerekliyse ne bileyim sizi memnun eden hobilerin mesela yazmak olabilir, bu kitap okumak olabilir, daha farklı hobiler olabilir. Bütün bunların ne zaman yapılacağının da önceden mutlaka tayin edilmesi gerekiyor. Ve şurada da var, bunların önceliklilerinin de tayin edilmiş olması gerekiyor. Hani prioritize etmekten bahsediyoruz ya, bir şeyleri öncelemekten. Yani en acil olan yapılması gerekenleri mesela günümüzün içerisinde nerelere koymamız gerektiğini çok net bilmemiz gerekiyor gibi. Ve evet, her haliyle bir düzen ve intizam örneği sergilemelidir. Haddi zatında ibadetler iş tanzimi ve vakit tanzimi için çok önemli birer köşe taşıdır ve inanan insan çoğu zaman işlerini o ibadet takvimine göre ayarlar. Bu kısmı yeniden okumak istedim. Öğle namazından sonra, akşam namazından önce diyerek gününü belli dilimlere ayırır ve hiçbir anını boş geçirmemeye çalışır. Yeniden bu kısma değinmek istiyorum. Öğle namazından önce, akşam namazından sonra. Yani nasıl aslına bakarsanız zaten Rabbimiz bizim için günü bölmüş değil mi? En az 5'e işte sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerimiz var, teheccüd vakitlerimiz var. Şimdi bu vakitler arasında demek ki biz diğer gündelik artık ne yapmamız gerekiyorsa bütün yapılması gereken işleri bu vakitler arasında pay edebiliriz, bölüştürebiliriz. Diyelim ki ben evrad-ı ezkarımı nereye koyabilirim diye düşünüyorum. Mesela sabah namazından önceki vakte, işte teheccüd namazından sonraki sabah namazı teheccüd namazı arasına yerleştirebilirim ben onları. Kitap okumayı nereye koyacağım diye düşünüyorum. Belki eğer yani uyumadan önce kitap okumayı seviyorsam yatsı namazından sonraya yerleştirebilirim. Ders çalışmayı muhakkak mutlaka genelde zihnin daha açık olduğu sabah namazıyla öğle namazı arasına yerleştirebilirim gibi. Yani günümüzü 5'e 6'ya bölerek aralarına böyle o işleri yerleştirmeye çalışarak ibadetlere göre bir hayat tanzimi içerisinde bulunabiliriz. Eskiler demek istemiyorum aslında. Yeni nesil de bunu yapıyor. Dostlarımız da böyle ama sanırım eski nesilde daha çok görüyormuşuz bunu. Hani derlermiş ya, ikindiden sonra görüşelim, öğle vaktinden önce buluşalım gibi. Yani aslında herhangi bir toplantıyı ayarlarken, bir görüşmeyi ayarlarken de hep zamanın o dilimlerini namaza göre ayarlarlarmış. İnşallah biz de bunu daha çok hayatımızın içerisinde görebiliriz. Devam edelim. Zamanın kıymetini bilen ve ömrü değerlendirilmesi gereken çok önemli bir nimet olarak gören kimseler, yeme içmeden yatıp kalkmaya kadar her şeyi zapt-ı rapt altına alırlar, kontrol altına alırlar yani. Hiçbir meselelerini dağınıklık içinde ve sürüncemede bırakmazlar.
Onlar bilirler ki hem insanların hem de kurumların en verimli oldukları anlar en düzenli oldukları zamanlardır. Çok önemli, en verimli olduğumuz zaman bizim en düzenli olduğumuz zaman. Bunu eminim sizler de şahsi hayatlarınızda tecrübe etmişsinizdir. Özellikle Türkiye'deki geçirdiğim zamanları düşününce benim sanırım en verimli olduğum an üniversite sınavına hazırlandığım o zaman dilimiydi. Çünkü her şey çok net bir şekilde, evet, Arife yine birazcık kendisini göstermeye geldi galiba. Her şey çok net bir şekilde programlıydı. Ne zaman çalışacağım, ne zaman soru çözeceğim, ne zaman konu tekrarı yapacağım, ne zaman ibadetlerim arasında hangi, yani diğer gündelik yaptığım evrad-ı ezkarımı, kitap okumayı nerelere koyacağım çok netti. Ve sanırım en verim aldığım zaman dilimi de kendi en azından bir yıl itibariyle düşündüğümüzde o son üniversite sınavına hazırlandığım dönemdi diye hatırlıyorum. Daha sonrasında insan kendisine biraz daha böyle artık rahatım, işte o kadar da programlı olmama gerek yok gibi bir nefsini alan tanıdığı anda o verimden de mahrum kalabiliyor. Çünkü düzeni kaybediyor, o disiplini kaybediyor. Keşke hayatlarımızın her anında o disiplini, o düzeni gerçek manasıyla hayatımıza hayat kılabilsek ve disiplin insanları olarak hayatımıza devam edebilsek. Eğer meseleyi Ramazan-ı Şerif'e getirecek olursak, ki zaten asıl makalenin ana meselesi de bu. Ramazan-ı Şerif'te yakaladığımız o disiplini, o düzeni hayatımızın diğer safhalarında, diğer zaman dilimlerinde, yılın bütününe, ömrümüzün bütününe nasıl yayabiliriz diye. İşte burada yakaladığımız o ritmi devam ettirmeye azmederek ve gerçek manasıyla belki de oturup ona göre program yaparak, yani Ramazan'da ben bunları bunları yapabiliyordum. Ramazan'da ben her gün 20 rekat ekstra namaz kılabiliyordum. Neden bunu da yıl içerisinde devam ettirmeyeyim? İşte mukabelelerle iki hatim yapabiliyordum. Bir mukabele okuyordum, bir de kendi hatmimi yapabiliyordum. Neden bunu devam ettirmeyeyim? Ayda bir hatim hedefi kendime koymayayım gibi. Ve evet, ayda bir hatim hedefi yapabilmek için günde bir cüz bitirmeyi kendimize hedef koymak ve günde bir cüzü ben Ramazan-ı Şerif'te nasıl okuyordum diye düşünüp ya da işte burada elde ettiğimiz o pratiği hayatlarımızın içerisinde devam ettirmeye çalışarak da yine aynı şekilde bu disiplini yayma üzerine en azından bir gayret ortaya koyabiliriz. Evet ve geldik Ramazan ayına. İşte Ramazan ayı yemek, içmek, uyumak gibi nefsin arzu ettiği şeylere karşı tavır belirleyerek, bunları ihtiyaç ölçüsünde ve hamdü şükür duyguları içerisinde gidermek suretiyle hayatı disipline etmeyi öğretir. Nefsani isteklere karşı kalp ve ruh atmosferine sığınarak vicdanı harekete geçirip iradeyi güçlendirerek sürekli istikamet üzere olabilmeyi ders verir.
İnsanı disiplinden alıkoyan en büyük problem ne? Nefsimizin isteklerine uymak. Yapılması gereken bir mesele var ve benim canım, hani diyoruz ya canım şunu istiyor, canım yapmamak istiyor. Yapılması gereken bir mesele var, çalışılması gereken bir ders var, okunması gereken bir kitap var. Kendi ki gelişimim adına yapmam gereken işte şunlar var, bunlar var ve ben ne yapıyorum? İşte mesela diyelim ki sosyal medyada vakit geçiriyorum, vakit öldürüyorum daha doğrusu. Yine bana hiçbir şey kazandırmayacak şeylerle meşgul oluyorum. Bunlar özellikle günümüzde biraz daha yaygın olduğu için bu örnekleri veriyorum. Dizi, film izlemek olabilir. Ya da işte YouTube'da gezinmek olabilir. YouTuber'ların videolarını izlemek gibi şeyler olabilir. Yani vakti öldürücü, beni hedefimden alıkoyucu, her şeyi bu kategorinin içine koyabilirsiniz. O canım istiyor kategorisinin içine. Aslında o isteyen, o canım istiyor dediğimizde isteyen şey nefsimiz. Bunu fark ettiğimizde ve ona sınırlar getirdiğimizde çok daha disiplinli, düzenli yaşayabiliyoruz ve yapılması gerekeni yapılması gereken zamanda ve şekilde yapabiliyoruz inşallah. Bizi disiplinden ve düzenden en çok alıkoyan şey bu. Ramazan'da peki özellikle neden disiplini elde edebiliyoruz sorusunun cevabında zaten aslında başta da bahsetmiştik. Hoca Efendi burada açıkça da veriyor. Yemek, içmek, uyumak gibi nefsin arzu ettiği şeylere karşı bir tavır alıyoruz çünkü Ramazan'da. Çünkü Ramazan bize bunu öğretiyor. Nefsimizin alanını daraltmayı ve kalp ve ruhun alanını genişletmeyi ve o alanda seyahat etmeyi. Kalp ve ruhla birlikte seyahat etmeyi, vicdanımızı çalıştırmayı, iradeyi güçlendirmeyi öğretiyor bize ki bunu pratik halinde öğreniyoruz. Mesela sahura kalkıyoruz. Sahura kalkınca aslında zaten daha öncesinde teheccüd kılıyoruz, sahurumuzu yapıyoruz ve bundan sonra bir daha hiç yeme içme olmuyor iftara kadar. Ne kadar muhteşem değil mi? Uyumak da yine aynı şekilde. Sahura kalkabilmek için, teheccüdüme kalkabilmek için vakitlice uyumam gerekiyor. O zaman uyumayı da ona göre düzenlemiş oluyoruz. Sahurdan sonra yeniden uyumuyoruz mesela. Günü sahurla birlikte başlatıyoruz. Sahurdan sabah namazına kadar yine yani belki sabah namazını erkenden kılıyoruz ama sabah namazından öğle namazına kadar yapılacak her şeyi orada bitirmiş oluyoruz. Evrad-ı ezkarımızı bitiriyoruz. Kur'an-ı Kerim'imizi bitiriyoruz. Nafile namazımız varsa onu kılmaya çalışıyoruz. Ve bu şekilde günü dolu dolu yaşıyoruz aslına bakarsanız ve hatta bütün bir ayı. Çünkü Ramazan'da özellikle nefsimiz daha dize gelmiş oluyor ve şeytanlar da bağlanıyor ve bize bu disiplinli hayatı yaşamak daha kolaylaşmış oluyor. İşte Ramazan-ı Şerif insanın en zayıf damarlarından biri olan yeme içme isteğini sınırlamayı ve kontrol altında tutmayı sağlar. Adeta bir beslenme disiplini talim eder. Evet, hayatı devam ettirebilmek için mutlaka yemeye içmeye ihtiyaç vardır. Ne var ki sağlık prensipleri hesaba katılmadan yenilip içilen her şey beden için zararlı olduğu gibi midenin kalbi ezecek kadar güçlenip insanı kalp ve ruhun dereceyi hayatından hayvaniyet ve cismaniyet çukurlarına düşürmesi de bir felakettir.
Evet, vakitli vakitsiz sürekli bir şeyler yiyip içmek ve mideyi hep dolu bulundurmak hem bedene zarardır hem de Cenab-ı Hakk'ın hoşlanmadığı bir davranıştır. O zaman bizim Ramazan-ı Şerif'ten sonra da yapılacak şeylerden biri, öncelikle burada elde ettiğimiz disiplini korumak adına nefsimizi yeme, içme ve uyuma meselesinde o kontrol altında tutmayı devam ettirmek. Yani gün içerisinde mesela kendimizi abur cubur yeme meselesini artık hayatımızdan yavaş yavaş çıkarabiliriz. Aslında Ramazan-ı Şerif'te hayatımızdan tamamen çıkarıyoruz. Bunu devam ettirebiliriz. Gün içerisinde abur cubur hiçbir şey yememek. Ki gerçek manası itibariyle sürekli midenin dolu bulunması yapılan araştırmalarda da çok net görülüyor. İnsanın erken yaşlanmasına, insanın beyin fonksiyonlarını ciddi manada etkiliyor kötü anlamda. Erken yaşlanmaya sebep oluyor. Çok farklı hastalıklara sebep oluyor ve bunların başında çağımızın hastalıklarından biri de kanser mesela. Kanserin şeker tüketimiyle ilişkisini inceleyen ciddi araştırmalar var ki ben de bunlardan birisinde yer almıştım. Böyle bir çalışma içerisinde bulunma imkanım olmuştu ve çok hayretler içerisinde kalmıştım. Normalde o zamana kadar çaya birazcık da olsa, azıcık da olsa şeker katan biriydim. Sonrasında şekeri yavaş yavaş tamamen hayatımdan çıkarma kararı aldım. O özellikle çalışmayı yaptıktan sonra çok ciddi anlamda yani kanser hücrelerini nasıl beslediği ile ilgili bir çalışmaydı. Ve evet, bu sadece etkilerinden bir tanesi. Yine mesela şeker tüketimi, o abur cuburların tüketimi insanın odaklanmasına olan etkisine dair araştırmalar da var. Onlara da bakabilirsiniz. Bütün bunlar da yine bizim disiplin insanı olmaktan bizi çok uzağa atan şeyler. Sürekli midenin dolu bulunması, sürekli orada bir şeylerin olması. Biliyorsunuz bu farklı işte uzmanlar da söylüyor, diyetisyenler de. Yani gün içerisinde bir tanecik bir şey bile ağzınıza atsanız o bir öğün olarak sayılıyor. Şimdi öyle olunca gün içerisinde kaç tane öğün yediğimizi haddi ve hesabı olmayabiliyor maalesef. İşte Ramazan ayı bizi bütün bunlardan temizliyor. Elhamdülillah şu anda 9. günündeyiz ve bu 9 gün içerisinde ciddi manada o tortulardan temizlenmişizdir diye ümit ediyorum. Ki önümüzde inşallah Ramazan-ı Şerif'in sonunda da ve bayrama da eriştirsin Rabbim bizi. O zamana kadar da bayrama eriştiğimiz zaman da artık daha o noktada bedenimizi temizlemiş, ruhumuzu ve kalbimizin ufkuna biraz daha yakınlaşmış insanlar olacağımızı ümit ediyorum. Bunu da düşünsenize, bir ay boyunca bir maratonda koştunuz ve daha sonrasında hiç maratonda koşmamışçasına yeniden o eski hayatımıza geri dönüyoruz. Allah muhafaza etsin. Aslında o koştuğumuz yerden devam edip o bayrağı da yılın sonuna kadar, ömrümüzün sonuna kadar götürmek lazım.
Belki aynı tempo olmayabilir, belki aynı tempoyu yakalamakta zorlanabiliriz ama muhakkak o başladığımız yere geri dönmememiz lazım bizim. Çok daha ciddi manada ilerlememiz lazım. Ve bunun için de yeme ve içmeyi regüle edebiliriz. Bunu daha kontrol altına alıp işte Ramazan'daki gibi, Ramazan-ı Şerif'teki gibi bir düzene sokabiliriz bunu da. Evet ve buradaki şu ifadeye de dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Midenin kalbi ezecek kadar güçlenip insanı kalp ve ruhun dereceyi hayatından hayvaniyet ve cismaniyet çukurlarına düşürmesi de bir felakettir. Midenin kalbi ezecek kadar güçlenmesi. Maalesef günümüzde böyle değil mi? Midemiz gerçekten kalbi ezecek bir kuvvet kazanmış durumda. Çünkü sürekli biz midemizi maalesef doldurmakla meşgulüz ki doldurduğumuz şeyler de sağlıklı da değil. Bir de bu veçesi de var meselenin, bu yüzü de var. İşte böyle bizim o kalp ve ruhun dereceyi hayatına çıkmayı arzulayan, o hedefte yürüyen insanlar olarak demek ki meselenin bu kısmını da ele almamız gerekiyor ve hayatlarımızda disiplini daha ciddi bir yere oturtmamız gerekiyor. Bu mübarek ay boyunca tutulan oruç, yemek vakitlerini belirleme, israftan ve mideyi tıka basa doldurmaktan kaçınma, hem bedenen hem de ruh sağlığına zarar veren şeylerden uzak dur, hem beden hem de ruh sağlığına zarar veren şeylerden uzak durma ve aynı zamanda mutlaka helal dairesinde kalarak harama asla el uzatmama hususlarında temrinat yaptırır, alıştırma yaptırır bize. Ramazanlaşan insanlara bu konularda disiplin ruhu kazandırır. Rabbim bizi işte o Ramazanlaşan insanlardan eylesin. Ramazan'ı artık hayatının bir yaşam biçimi haline getirmek, hayatımızı Ramazanlaştırmak meselesi. İşte bizim bu aydan elde ettiğimiz önemli alışkanlıklardan, o disiplin kurallarından biri haline geliyor. Evet, makale daha uzun, ibadetten ubudiyete başlığı var fakat bu başlığa geçmeden burada bitirelim arzu ediyorum. İnşallah disiplin insanı olabiliriz ve Ramazan'dan bize miras kalan o disiplini de hayatımızın her anında işlettirebiliriz. Allah razı olsun dinlediğiniz için. Haftaya görüşmek üzere.